Şu anda yirmi elli, dördüncü bölgedeyiz. Saat yirmi elli. Gördüğünüz gibi gençler ateş yakmışlar. Hem ısınıyorlar, hem kayak yapıyorlar. Bir tarafta halay çekiyorlar. İşte yılbaşı gecesini böyle kutluyorlar Yusufeli'nde gençler. Ben bu aradan da bütün dünyadaki insanlığın yeni yılını kutluyorum ve sağlıklı, sıhhatli ömürler diliyorum. O görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum.
Özden abi. Al abi.
Benim parmağım olması lazım ben eskilerden.
Gençler bakın bu tarafa doğru bakalım.
Şöyle kulağıma bakın ne diyor?
Ya yapma, şeytan ayağıma basıyor.
Evet, Nusret abi geldi.
Yusufeli yeni evre.
Kimse yok.
Kaldır ayakları. Var mısın?
Hadi muhtar hadi.
Var mısın?
Ya ben kaymam muhtar hadi. Düşüyorum ayakta zor duramıyorum. <laughs> Doldur hadi milleti de geç.
Gettuk, gettuk iki posta.
Bir daha git.
Daha gelemedim. Aha, ne diyor? Ha buraya tepiniyor, bacağım kırılacak ya.
Nereye? Bu taraftan gidin.
Dur bir şey söyleyeyim. Yedim abi. Yedim bir. Ha bu çocuklar. Aa, onunla ben gelemem kanka. Aman dikkat et.
Hadi gidelim. Allah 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 hak kurban.
Haydi be.